Erzurum'un gizli kalmış doğal güzelliklerinden biri kırık pencereli mağaralar. Karayazı ilçesi sınırları içerisindeki bu mağaralar ziyaretçilerini adeta hayal alemine taşıyor. iki bin yirmi beş Turizm Başkenti ilan edilen Erzurum'da turistik alanlar saymakla bitmiyor. Onların içlerinde gizli kalmış olanları da gün yüzüne çıkıyor. Karayazı ilçesindeki kırık pencereli mağaralar da onlardan. Kırık pencereli mağaralar içerisinde kilise, tandır, oda ve şarap mahzeni gibi alanlara dair izler bulunuyor. Haç işaretlerinin de bulunduğu mağaraların hangi döneme ait olduğu bilinmiyor. Hangi dönemde kimler tarafından kullanıldığının belirlenmesi için valilik koordinesinde Atatürk Üniversitesi tarafından bir araştırma yapılacak. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi iki bin yirmi bir yılında sit alanı ilan edilen Kırık Pencereli Mağaralar bölgesini ziyaret ederek incelemelerde bulundu.
Ve burası da şurası bacak kısmı. Şu kısımda yine bir kapı vari bir şey. Hem de istenildiği zaman açılır. Bakın şu an toz olunca bile bakın yukarıdan çok güzel çekiyor.
Evet, çekiyor, çekiyor.
Yani açı çok güzel yapılmış.
Vali Çiftçi ziyaret sırasında yaptığı açıklamasında saklı güzellikleri ortaya çıkaracağız ifadesini kullandı.
Doğu'nun incisi, Doğu Anadolu bölgesinin merkezi, yolların, suların ve kültürlerin kesiştiği, tarih, turizm ve kültür şehri Erzurum'un saklı cennetlerini, saklı güzelliklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Burası geçmişte Orta Çağ'da yaşam alanı olmuş, insanların yaşadığı, bütün üniteleriyle yaşamı kurguladıkları bir alan.